Merhaba arkadaşlar, Among Us maceralarımızın yeni bölümüne başlıyoruz. Hadi başlayalım. Oo işte <laughs> oyunun en gizemli, en karmakarışık, en zihinleri bulandıran adamı impostor oldu. O yüzden de kesin galibim. Evet, yürü, yürü, yürü. Yürümüyor. Bazen oyunda böyle oluyor. Yürümüyor, yürü, yürü. Heh, tamam yürü. <laughs> Sincap oyundan düştü. Neyse bana ne Sincap'tan? Evet, dikkatli olmalıyım. Kibar bir beyefendiyim ben. Zaten şapkamdan ve takım elbisemden belli. Burada biri var. Hı, abuzi, abuzi şapkanı sevsinler abuzi. Hı, şapkan gitti abuzi. Gövdenin üst bölümüyle beraber yok oldu. Evet. Gemideki fare deliklerinden hı, öbür odalara geçiyoruz. Elektriği de kestim. Evet. İşimi şimdi daha rahat yapabilirim. Karanlık, gizli kalması gereken şeylerin gizli kalması için gözleri örtülmüş bir perdedir. Ne kadar özlü bir söz söyledim. İnsan Among Us oynayınca beyni bir, beyni bir böyle, beyni akıl fışkırması yaşıyor. Aklım fışkırdı birden. Örümcek bebek, üzgünüm desem doğru olmaz. Zaten oyunun amacı doğru söylememek. Evet, çok özlü sözler söylemeye başladım. Gireyim ben şu delikten. Örümcek bebek beni geçenki oyunda indirmişti. O yüzden onu es geçmeyecektim zaten. Görürsem indirecektim. Ha, öyle yaptım. Evet, Kamil dayı, bula bula. Masum masum geziniyorlar. Kuzen Joker'i göremedim henüz. Sincap zaten düştü. Abuzi ile örümcek bebeğin işi bitti. Hadi buraya gelin diyecektim. Bula bula nereye bastım bula bula?
Örümcek bebeği kafeteryada buldum arkadaşlar.
Abuzi de ölmüş.
Bir şey diyeceğim bla bla, sen neden yeğenim ortadaki düğmeye bastın bakalım? Niye raportlamadın örümcek bebeği bulunca?
Bir şey fark ediyor mu acaba?
Yo fark etmiyor da ne bileyim ben, buldun madem reportlayabilirdin diyorum. Niye ortaya kadar gidip de o düğmeye bastın? Bula bula ömründe kaç defa reportladı ki?
Evet, ben oyunda ölü birini görünce bir heyecan yaptım, bir heyecan yaptım. Report meport aklıma bile gelmedi. Gittim ortadaki düğmeye bastım. Zaten yakındı.
Bir şey soracağım. Biri kameradan bakıyordu. E kimdi kamera odasındaki?
Ben, ben baktım. Kamera odasından baktım.
Kimseyi görmedin mi?
E, gördüm. Kamil dayı gördüm. Ondan sonracıma bula bulayı da gördüm. Ama seni görmedim Kuzen Joker.
Ben neredeydim yeğenim?
Sen şey dedin, böyle taşları vuruyorsun ya, gök taşlarına.
He bak doğru söylüyorsun.
Kuzen Joker sen neredeydin?
Ben navigasyon odasındaydım. Sonra elektrikler gitti ya bir ara.
Ha evet, elektrikler gitmişti. Kameralar durdu bir anda.
<laughs> Evet, elektrikleri açan kişi benim.
Ben de kimseden şüphelenmiyorum.
Benim aklım bir yere takıldı ama şimdilik bir şey demeyeceğim. Ee, şey diyeceğim. Boş oy veriyorum bakan ben. Emin olmak için biraz daha bir araştırma yapam.
Gizemli konuştun Kamil dayı. Kimden şüpheleniyorsun acaba?
Şimdilik bir şey demeyeceğim.
Acaba aynı kişiden mi şüpheleniyoruz Kamil dayı?
Neyse. <laughs> Duysalardı iyi olurdu ama. Belki de duymuşlardır. Neyse, devam ediyoruz. Kamil dayı birinden şüpheleniyor. Acaba benden mi şüpheleniyor? Yok canım. Şüphelenecek bir şey yapmadım ki. Beni görmedi bile. Kamera odasında kim vardı deyince ben vardım, ben bakıyordum dedim ama. Hem bunda şüphelenecek bir şey yok ama ya. Şuralarda kimsecikler yok. Zaten kaldı üç kişi. Birini ha ha bla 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 ha ha bla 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 gideyim şuradan. Gideyim şöyle. Uzaklaşalım. Evet. Umarım Kamil dayı bla bla'dan şüphelenmiyordur. He, Kuzen Joker'dan şüpheleniyordur ha. Buldular bile. Kim bulmuş? Kamil dayı bulmuş. Hı, bakalım neler diyecek.
Bula bulayı çöp boşaltma yerinin üstünde buldum yani. Şimdi bir söylen bakalım sizin şüphelendiğiniz kim? Önce siz söyleyin.
Yani ben ikinizden de şüphelenebilirim yani.
Kamil dayı sen benim yanımdan geçtin. Ben navigasyondaydım ya. Ondan sonracığıma aşağıya indin. Biraz sonra da e, reportladın. <laughs> Yani sen imposter olup e, reportlamış olabilirsin. Ama Venom'u da hiç görmedim oyunun başından beri.
Ben de seni görmedim Kuzen Joker.
O zaman ben şöyle açıklayayım. E, Venom yeğenim sen beni hani kameradan gördün değil mi? Ben orada göktaşlarını vuruyordum ya. Yani ben imposter olamam değil mi?
Evet yani vuruyor muydun tam bilmiyorum Kamil dayı. Ya geminin uç tarafı silahların ateş ettiği yer görünmüyor ki. Sadece em, şeyde görünüyorsun. Ateş etme yerinde görünüyorsun. Ama numara yaptığını sanmıyorum Kamil dayı. Yani orada dikiliyorsan demek ki ateş ediyordun.
E, orada kamera yok yeğenim. Sen beni nasıl görüyorsun oradan?
Nerede kamera yok?
Oo, hususi baktım bu elde. Bir önceki elde şüphelendim. Kamera var mı diye baktım. Orada kamera yok yeğenim. Oradan beni göremezsin.
O zaman orada olduğunu nasıl bildim acaba?
Ne bileyim ben nasıl bildin? <laughs> Ben söyleyeyim. Vente girdiysen vente görmüş olabilirsin. <laughs> Ya da elektrikler olmadığı için sen bizden fazla görüyorsun ya. Kamil dayı seni görmemiş olabilir. Sen onu görmüşsündür ama.
Hayır, çok büyük bir kandırmaca var. Orada kamera var. Hemen verme. Hemen verme Kuzen Joker. Orada kamera var. Gösterecektim sana.
<laughs> Gerek yok.
Hemen şutluyorsunuz ya. İspatlayabilirdim orada kamera olduğunu. Sen yaşlısın ya, gözlerin görmemiştir Kamil dayı.
Gözlem kartal gibi görüyor emme.
Kamil dayının kartal gibi gözlerinden kaçamadım. Neyse bir kere daha oynayacağız. Yine ben impostor olsam ne güzel olur. Dualarım kabul oldu. Ayva yedin Kamil dayı, ayva yedin. Önce senden başlayacağım Kamil dayı. Orada kamera yokmuşmuş da. Yokmuşmuş tam yokmuşmuş. Tamam olabilir. Yokmuş. Evet yokmuş. O yüzden ayva yiyen ben olmuştum ama ayva yediren Kamil dayı olduğu için ha bu, bu elde onu önce onu indireceğim. İkinci de olabilir yani ikinci de indirebilirim. Üçüncü de olabilir hatta. Ama indireceğim. Kesin indireceğim. Elektriklerinizi de kapattım. Benim gözlerim görüyor. Siz göremiyorsunuz.
Karanlık epey acıdır. Karanlıkta çünkü kafanı çarparsın bir yerlere. Şimdi elektriği ben açıyorum. Çünkü birilerinin güveni kazanmam lazım. Daha akıllı oynamalıyım çünkü. Açtım işte. Keşke birisi görseydi açtığımı. Ha tamam, ben açtım arkadaşlar. Abuzi ben açtım bak, gördün sen. Abuzi gördün, tamam. Elektriği açtığımı gösterdim Abuzi'ye. Kuzen de görmüş olabilir. Bu ikisini güven kazanmak için kullanabilirim. Evet, şimdi Kamil dayı nerede acaba? Kamil dayı. Kamil dayı. Kamil dayı. Neredesin Kamil dayı? Örümcek bebek. <laughs> Örümcek bebek sesini duyamadan <laughs> iki eldir <laughs> indiriyorum ya. Elektrik. Elektrik hep kapalı kalsın. Elektrik pahalı. Bu sıralar pahalı. Kapalı kalsın. Harcamayalım geminin elektriğini. Nerede bu millet? Bla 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 bla. Bla bla bla. Buraya bakalım. Kimse yok mu? Kim açıyor bu elektriği? Fatura çok geliyor. Tabii sizin, sizin ceb ceb cebinizden çıkmıyor elektrik faturası. Herkes harıl harıl görev yapıyor galiba. Bulamıyorum, kimseyi göremiyorum. Görevleri bitirmeden ben onların işini bitirmeli. Kuzen Joker. Sen ne yapıyorsun ya? Benzin istasyonu mu açacaksın oraya? Evet, bunu değerlendirebilirim. İki saattir orada dikiliyordu, gördüm derim. Herkes kıyıda köşede bir görev yapıyor. Hah, Abuzi. Ha, Kamil dayı. Kamil dayı, senle yarım kalmış bir işimiz var Kamil dayı. Orada dikilip duruyorsun ya. <laughs> İşini bitireceğim ama to. Abuzi oradan geçerken aa, bula bula da geldi. Zaten Abuzi Medbay'ın başında dikildi mi görmüştü. Kamil dayı. Ah seni gidi Kamil dayı, seni gidi. Gidelim bakalım şöyle. Kamil dayı başka bir yerde kıstırsaydım güzel olacaktı ama. Kuzen Joker farklı bir yerdesin, şaşırdım. Elektrik Abuzi. Bu elektrikler de kesin Abuzi açıyordur ha. Ben kapatıyorum o açıyor. Ben kapatıyorum o açıyor bence. Al yine kapattım. Oo, herkes buradaymış. Toplantı mı var? Bak Abuzi mi gitti yine oraya? Herkes elektrik odasına elektrikleri açmaya girdi. Bak Abuzi çıktı. <laughs> Elektrikler hep Abuzi açıyormuş demek ki. Şöyle Abuzi'yi bir yerde kıstırsam acaba nasıl olur? Yok ya, herkes gördü orada olduğumu. Of, stres oldum bir anda. Girelim şuradan. Ah Kamil dayı. İşim bitti Kamil dayı. İşim bitti Kamil dayı. <laughs> İşi, ay, ay Kuzen Joker ay. Ay orada beni görmemeliydin. Kuzen Joker. Ceyranları kapattım. Bir dakika. Kuzen Joker dur. Gel gel. Gel gel. Ay dur dur. Daha kilim do dolmadı kilim. Hah gel gel Kuzen Joker. Dur. Dur. Benim Medbay'de gördün. Görmemeliydin. Dur bakalım. Hah tamam, süren bitti gel. İçeri gir içeri. Tamam bak sana bir şey göstereceğim. Aa!
Tamam, tamam. Sakin olmalıyım, tamam. Heyecan yaptım, kalbim bin beş yüz atıyor. <laughs> Hadi ben Kuzen Joker'i buldum da Abuzi var ya sen ayakta uyuyorsun, ayakta.
Nedenmiş o?
Örümcek bebek gitmiş. Hadi Sincap düştü kendi. Kuzen Joker gitti, Kamil dayı gitti. Ben de olmasam etraf ceset dolacak ha. Neden görmüyorsun acaba bu cesetleri?
Neden özellikle Abuzi'ye söylüyorsun acaba?
Evet Venom. Neden ben?
Çünkü sen impostor değilsin.
Evet, ben impostor değilim.
E, ben de değilim.
Bla bla impostor.
E, hemen bula bula imposter. Neden? Neden? Söyle bakalım. Kesin var ya Venom imposter'dır ha. Ben acemiyim diye suçu hemen bana atıyor.
Hemen de hemen de hep aynı argüman. Hep de kendini böyle savunuyorsun bla bla. Hemen ben acemiyim diye bana suç atıyorlar. Hep aynı şey.
Söyle hadi söyle, delilin nedir delilin?
Birinci delilim. Kamil dayı Mad Bey'deydi. Görev yapıyordu. Ben de baktım görevini yapıyor mu diye. Sonra bla bla geldi, ben çıktım, tamam mı? Bla bla gelince çıktım. Ve şu an ne olmuş? Kamil dayı gitmiş.
Hep beraber çıktık ya oradan.
He tabii tabii hep beraber çıktık tabii. Siz orada kaldınız. İkincisi döndüm dolaştım. Kuzen Joker'le bla bla böyle beraber gidiyorlardı, tamam mı? Kamera odasına döndüler. Ben direkt gittim. Aşağı indim yani. Sonra aradan bayağı vakit geçti. Kamera odasına bir girdim. Kim ölmüş?
Kuzen Joker mi?
Tabii ki Kuzen Joker.
Ya ne alakası var, ben Kuzey Joker'i görmedim bile. Ha Buzi sakın inanma bak. Bak bu son şansımız. Bana oy verirsen kazanır. Bu sefer kazanır.
Abuzi elektrikler ilk gittiğinde ben açtım. Beni gördün değil mi?
Evet, elektrikleri neredeyse hep ben açtım ama ilkinde seni gördüm oradan çıkarken. Ben açmaya geliyordum.
Kaybettik abizi. Beni dinlemeliydin. Gerçi konuşmama o kadar da fırsat vermedik. Geveze Venom, geveze.
Kaybetmişiz hakikaten.
<laughs>
Hakikaten gevezelik yaparak kazandı yahu.
İşte aklımı kullanınca kazanabiliyorum demek ki. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.